Şimdi bir daha buradan geçeceğim. Beni tanıyormuş gibi yapın, tamam mı?
Tamam.
Diyeceksin abi sen kendine kurye değil misin?
Abi ama sen diyeceksin. Be bekleyeceksin ama he.
Tamam, bekleyeceğim zaten.
Videoda mısın?
He, şu an videodayım.
Şimdi.
He, diyeceksiniz ki aa ben seni tanıyorum.
Evet, tamam. Merhaba.
<laughs> Anladın değil mi ne yapacağını?
Tamam.
Diyeceksin abi sen kendine kurye değil.
Adın ne bir daha?
Kendine kurye.
Abi sen kendi kurye değil misin?
Ne?
Bekle abi. Abi ben seni tanıyorum seni.
Niye? Kim?
Kendi kurye. Kendi kurye.
Kendine kurye.
He, kendine kurye işte.
He, oyum.
Abi ben seni çok
Abi ben seni
Ne?
seviyorum abi.
takip ediyorum.
Ediyorum abi.
<laughs> Ediyor mu?
He.
Yemin et.
Yemin abi. Abi videodansın.
He, videodayım.
Bence motorcu takip ediyorum.
وجمالك سكري وجمالك سكري.
Ay götümü elleme lan.
Paylaşayım mı seni? Kendine kurye.
Kendi kurye.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
<laughs> Tamam gel.
Yemin et abi.
<laughs>
Abi senin yanaklarını seviyorum. Hadi ben gideyim.
Gel ben de senin yanına. Hadi görüşürüz.